Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle Finans kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar güçlü hisselerin hangi özellikle sahip olduğunu, hele ki endeksin arkadaşlar bu kadar giderken hisselerin gitmediği bir ortamda, uyumsuzluğun olduğu bir ortamda, caatsa yaptırımlarının da beraber verdiği panik ve endişeyle arkadaşlar çok pahalı olmayan, finansal özellikleri güçlü olan ve karını ana faaliyetinden alabilen kuvvetli firmalara bakacağız arkadaşlar. Öncelikli olarak bakın arkadaşlar 5 temel özellik var. Bu 5 temel özelliklerden bir tanesi kaldıracımız 50'den yüksek olmayacak. Yani kaldıraç şu arkadaşlar. Bizim kısa vade yabancı kaynağımız ve uzun vade yabancı kaynaklarımız güzel kardeşlerim toplam varlık içinde, toplam pasif içinde var. Yani aktif eşittir pasif. İster aktif deyin ister pasif deyin. Bilanço denkliği diye bir şey vardır. Bilanço denkliği içinde oranı 50'yi geçmemeli. Yani öz kaynakları geçmemeli. İlkimiz bu. İkincimiz çok pahalı bir şey olmamalı. 0-1,5 arası gayet ideal. Satışlarımız güçlü olmalı arkadaşlar. Ben satış gücüne önem veririm. Çünkü satışları kuvvetli olmayan firmaların ana faaliyet konusu olmaz. Ana faaliyetinden kar edemez. Ve diğer olağan dışı gelir ve kar arizi olmayan sürdürülebilir bir kar elde etmez ve firmayı değerli kılmaz arkadaşlar. İkincisi şuradan da güzel kardeşim bizim yapacağımız esas faaliyet karıyla net kâra bakacağız. Esas faaliyet karı ve de güzel kardeşim net kar. Tamam, bir rakam yazmayacağım onlara. Yenile diyeceğim, bakalım bana hangi firmaları verecek. Mesela Hatek. Ana faaliyet konusunda arkadaşlar 16 milyon para kazanmış ama 2 milyon zarar yazmış. Dönemsel olarak olabilir. Ha belki de arkadaşlar daha da devam ettiği sürece eğer satış gücünü ya da maliyetlerini optimizasyon gidemezse ya da bakın ana faaliyet konusundan sonraki diğer giderleri söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bu esas faaliyet kârıdır. Esas faaliyet kârından sonra esas faaliyetten diğer gelir ve diğer giderlerden sonra FAVÖK kârı gelir. FAVÖK'ten sonra faiz giderleri gider arkadaşlar. Ve diğer olağan dışı gider ve zararları vardır. Arizi zararlar. Şimdi demek ki faiz giderimiz arkadaşlar burada kaldıracımız bakın 34, yani öz kaynaklarımız daha fazla. Ama borcu yüksek maliyette borçlanmışız ki arkadaşlar ana faaliyet konusundan para kazanmamıza rağmen bu olumlu bir şey. Ama net karımıza yansımamış. Net kâra yansımazsa arkadaşlar öz kaynaklara zarar verir. Ve öz kaynaklarımız zayıflamaya başlar. Bu böyle devam ederse. Ama şöyle bakarsak bakın defter değeri olarak altında mesela. Satışları kuvvetli. Kötü bir satışı yok. Kaldıraç oranı da yüksek değil. Öz kaynakları kuvvetli. Ana faaliyet konusunda da para kazanabiliyor. Ama mesela bu çeyrekte bu dönemde para kazanamamış. Okey. Mesela Doğan Holding arkadaşlar benim mesela şeyde holdinglerde en sevdiğim holdingden bir tanesidir. Bakın defter değerinin altında. Gayet iyi. Satışları kendi bakın bu satışlar arkadaşlar ne kadar sıfıra yakınsa o kadar büyük oluyor. Yani firmanın büyüklüğünü de geçiyor. Bakın kendi firmanın bütün toplam aktiflerinin büyüklüğünden daha fazla satış yapabiliyor. Kaldıraç oranı, öz kaynakları kuvvetli bakın 32 50'nin altında zaten öyle seçtik. Öz kaynakları da kuvvetli bir firma. Neden öz kaynakları kuvvetli diye aldığımı soruyorsanız arkadaşlar öz kaynaklarınız kuvvetliyse sizin Ana para ve faiz ödemeleriniz düşük olur. Eğer biz ana para ve faiz ödemelerimiz düşükse ne olur arkadaşlar? Daha fazla kar edebiliriz. Peki karımız ne olur arkadaşlar? Tamam, 590 dönem net karı yazdık. Bunun TTK uyarınca, Türk Ticaret Kanunu uyarınca arkadaşlar bir yasal karşılık ayırmak zorundayız. Bir de şirket kendisine ihtiyari karşılık ayırır. Gelecekteki ekonomideki olumsuz arkadaşlar beklentiler ya da olumsuz bir durum olması. Yani kendi korumaya alır bir nebze. Ha, geri kalan karla ne yapar? İster size temettü verir. İsterse yeni yatırım yapar. Yaptığı yatırımlar arkadaşlar gelecekte kar olarak dönme potansiyeli yüksektir. Kendi büyütmeye çalışıyordur. Yani biz ne kadar ana para ve faiz ödemesini az yaparsak, ne kadar güzel karlar elde edersek firmamızda bize temettü verme ihtimali de o kadar olur. Değer kazanması da o kadar ihtimali olur. Ve de arkadaşlar ne yaparmış? Yatırım yapar. Gelecekteki kar realizasyon daha çok arttırırmış. Öz kaynakların yüksek olmasını benim sevmemin nedeni bu yüzden. Bakın satışları da kuvvetli mesela defter değerinde altında. Ana faaliyet konusundan 1 milyar 108 milyon kar yazmış. Net karda 1 milyar 424 milyon. Daha ne olsun? Güzel firma yani. Mesela ÖZKG'yi. Bakın arkadaşlar defter değerinin altında. Satışları o kadar kötü değil. Gördüğünüz gibi yani Doğan Holding kadar güçlü olmasa bile kendi aktif faal. Mesela bu firma 500 milyonluk bir firma diyelim arkadaşlar. 250 milyon satış yapmış. Yani çok kötü değil, çok berbat değil. Daha beterleri de var. Keşke sıfıra yakın olsa tamam daha iyi olurdu ama sonuçta bu 0-3 aralığı çok kötü değildir. Ama en iyisi sıfıra ne kadar yakınsa o kadardır. Tamam. Kaldıraç öz kaynaklar daha iyi. Okey. Ana faaliyet konusundan 348 milyon kar yazabilmiş. Güzel. Ve de arkadaşlar net kar 273 milyon yazabilmiş. Öz KG'yi. İyi. Emlak konut. Mesela bakın. Defter değerinin yarı fiyatında. Kelepire doğru gitmiş. Satışları fena değil. Kaldıraç oranı öz kaynakları çok daha kuvvetli. Ana faaliyet konusundan para kazanabiliyor. Net karda yazabiliyor. Ha ama bu yazılan rakamlar arkadaşlar kimisi çok iyi bir karlılığı vardır, kimisi kötü. Onu şirkette tek tek bakmamız lazım. Ben burada aktif karlılık oranlarını falan göremedim bir programda. Yani şöyle bu 803 13 milyon kar yazmıştır ama firma mesela atıyorum size pardon net karı 600 milyon yazmıştır ama firmanın büyüklüğü arkadaşlar mesela 3 milyardır. 600 milyon aktif karlılığını %20 yapar. Ama firma 30 milyardır. Yüzde ne yapar? 2 yapar. Hani o değişir. Ama ne kadar olur öyle de olsa arkadaşlar ana faaliyet konusundan para kazanmamız, net kar yazabilmemiz, öz kaynaklarımızın güçlü olması, bizim satışımızın kuvvetli olması, çok da pahalı bir şey istememiz, bunlar şirketleri güçlü kılan özellikler. Mesela İşGO defter değerinin altında, satışları evet çok kuvvetli değil, sıfıra çok yakın değil ama olsun rezalet durumda da değil. Öz kaynakları kuvvetli. Ana faaliyet konusundan para kazanabiliyor ama mesela bu şekilde mesela zarar yazmış arkadaşlar.
İŞGO'nun ben özellikle şeyine baktım, bilançosuna. Orada faiz giderleri çok yüksekti. Yani borcu az ama az borcu yüksek faizle borçlanmış. Bundan dolayı net karından çok daha fazlasını, yani esas faaliyet karından çok daha fazlasını gitmiş arkadaşlar, faiz giderine yatırmış ve bu 9 milyar değil. Yanlış anlamayın, burada 3 0 yok. 9 milyon zarar. Çok büyük bir zarar değil ama zarar. Pınar Süt arkadaşlar mesela bakın. Satışları bayağı kuvvetli. Bakın kendi büyüklüğünden bile kuvvetli. Defter değerinin altında. Okey. Kaldıracı öz kaynakları çok daha iyi. Tamam. Ana faaliyet konusundan para kazanabiliyor. Net karda yazabiliyor. Okey. Petun arkadaşlar mesela bakın. Defter değeri evet biraz şey ama yine bizim ucuzluk kavramımız. Ama bu tabii ki de şey illa sıfırın altın, birin altında olacak bir şey yok arkadaşlar. Sektörel olarak da mesela sektör ortalaması 5'tir. 2'ye bile biz arkadaşlar kelepir demesek bile ucuz deriz. Çünkü sektör ortalamanın altında. Yani sektör bayağı iyiymiş ama o firma biraz performans olarak geri kalmış. Hani bu onun pahalı olduğu anlamına gelmez. Ama sektör ortalaması 1 ise sen 2 isen arkadaşlar sen biraz primlenmişsin. Detaysal incelersiniz. Ya firma gerçekten çok deli işler yapıyordur. Pazardaki payı yükselmiştir arkadaşlar. Ya da biraz suni bir yükselme vardır. Onu araştırmak gerekiyor tabii ki. Ama bu illa ortalama standart ben rakamı yazdım. 0 ile 1,5 arası. Bu sektör sektör değişir. Arkadaşlar satışları fena değil. Gördüğünüz gibi kaldıraç oranı öz kaynakları yeterli durumda. Esas faaliyet karından para kazanabiliyor ve net kar yazabiliyor. Bak mesela Ereğli, İşdemir. Bakın çok pahalı bir şey değil. Satışları fena değil. Süper diyemiyorum bir Dohol kadar ama fena değil. Öz kaynakları gayet iyi durumda. Esas faaliyet karı yazabiliyor ve net kar yazabiliyorlar. <clears throat> Bunlar iyi. Sonra zaten birleşti. Arkadaşlar. Bakarsak mesela ben Metro istediği kadar arkadaşlar iyi olsun. Buradaki 5 özellik iyi olsa bile öz kaynakları çok süper olsa bile ben sahibinden dolayı sevmiyorum mesela arkadaşlar. Atlas. Bakın satışları gayet iyiymiş arkadaşlar. Kaldıraç öz kaynaklar çok iyiymiş. Ama çok düşük bir kar yazıyor. Yani bunda karlılığı zayıf. Evet, ana para kazanabiliyor ama karlılığı zayıf firma. Ama mesela burada arkadaşlar baktığınız zaman Dohol gayet iyi. Ama şimdi Emlak Konut mesela ÖzKG bunlar şey şirketleri. Gayrimenkul şirketleri arkadaşlar. Gayrimenkulün bildiğiniz gibi faiz arttırımıyla beraber önünde ciddi problemleri oluyor. Bildiğiniz gibi bugün faizler %15'ten arkadaşlar %18'e çıktı. Hani bunlar biraz daha uzun zaman alabilir. Ama değerli şirketler. Mesela bakın İşdemir, Ereğli. Alın güçlü yani şey değil önemli olan. Nasıl anlatayım size? Yani uçmuş gitmiş. Aslında tahtanın 3 kuruş değeri yokken 30 kuruş yapmışlar. Balon yükselmiş. Hani bunlara takılmayın arkadaşlar. Firmaları güçlü yapan özellikler vardır. Mesela satışın güçlüyse abi Demek ki sen asıl işinden satış yapıyorsan esas faaliyet karı da yazabilirsin. Ve firmayı asıl değerli edilen kar da ana faaliyet konusundaki kardır. Yani diğer olağan dışı gelir kar ya da diğer olağan kar değildir. Ana faaliyet konusundan en önemli kardır. Ama orada yazılan kar da eğer esas faaliyet karını destekliyorsa olumsuz değildir. Ama ana faaliyet konusundan hiç para kazanamıyorsan, sen sürekli arkadaşlar yaptığın işten çok farklı bir noktada kazanıyorsan o zaman sen o işi yapma. Yani sen şirket de kurmana gerek yok. Atıyorum faizden para kazanıyorsun. Arkadaşlar o zaman siz alın parayı bankaya yatırın, hiç şirket kurmanıza gerek yok. O zaman sen bunu niye kurdun derler adama. İşte o yüzden esas faaliyet karı bir şirketi değerli eden şeydir. Bunlar bu kadar da arkadaşlar bizim şey olanlar. Ha diyeceksiniz ki burada mesela hocam çok güçlü firmalar var. Koç Holding mesela yok falan ama işte onların arkadaşlar kaldıraçları yüksek biraz. Hani ben istiyorum ki öz kaynaklarımız da kuvvetli olsun. Hani bunlardan dolayı. Ha, onlar da kötü olacak bir şey yok. Onlar da ana faaliyet karı yazıyor, net kar ediyor okey ama ben burada biraz da öz kaynakları da kuvvetli olan firma istediğim için bunlar çıktı. Mesela Koç Holding, Sabancı arkadaşlar kaldıraçlı çalışan firmalar. Ondan dolayı. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar burada güzel firmalar var gördüğünüz gibi. İş yapabilen, para kazanabilen firmalar var. Tabii ki de bunları arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Yani en azından gidip de saçma sapan maillerde geliyor arkadaşlar. Yok hocam markada tavandan kaldım. İttifak niye böyle falan diyeceğiniz arkadaşlar. Doğan Holding, Emlak Konut, Aslan gibi. Ha belki İşdemir, Ereğli iyi firmalar ama şey yapmayabilir. Adını siz söyleyin. Hızlı gitmeyebilir. Böyle uçmaz kaçmaz. Doğrudur. Ama gidip de arkadaşlar o uçan kaçanlara da para yatırırsanız elinizde son kalabilir, son alıcı olabilirsiniz. Lütfen dediğimiz gibi WhatsApp gruplarına, Telegram gruplarına itibar etmeyiniz. Güzel firmaları bulunuz, yatırımcı olunuz. Ben size her zaman arkadaşlar yatırımcı olmanızı söylüyorum. Kumarcı değil. Bu dakikada kadar arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni sabırla dinlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Eğer kanala arkadaşlar beğeniyorsanız içeriklerimizi abone olup bildirimleri açıp güzel kardeşlerim bize destek olabilirsiniz. Çok fazla mail attınız, yorum yaptınız. Bir konu hakkında konuşacağım. Bu uçan kaçan hisselerle ilgili arkadaşlar. Bunlar öncelikle tehlikeli hisselerdir. Herkes kavrayamıyor. Ben o bilgiyi edinmek için arkadaşlar çok dirsek çürüttüm. Çok emek verdim. Tabii ki de onu ben çok daha farklı bir şey için saklıyorum. Mesela arkadaşlar 10'daki hayalim 100.000 abone videosunda o bilgiyi vereceğim. Evet çok değerli bilgidir arkadaşlar. İyi bilgidir. Ama o firmalarda öncelikle sizi ben yatırımcı, gerçek bir yatırımcı olduktan sonra, bir şeyleri kavradıktan sonra onları almanız çok daha önemli. Yani arkadaşlar onu ben çok özel bir şekilde 100.000 abone videosu olarak saklıyorum. Rica etsem sizlerden çevrenizde paylaşıp bizlere tanıtıp arkadaşlar kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz. Tekrardan sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmazsak çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.